Merhaba çocuklar. Geçen haftayı umarım dolu dolu geçirebilmişizdir. Geçen hafta sizlerle birlikte üçgende yükseklik nasıl çizilir bunları göstermiştik. Bu hafta ise sizlerle birlikte üçgende alanı anlatacağız ve bunun üzerine de sorularımızı çözeceğiz ve konumuzu bitirmiş olacağız. Öncelikle üçgende alan çizebilmek için yüksekliği bilmemiz gerekiyor ki geçen hafta biz yüksekliğin nasıl çizildiğini, hangi üçgenlerde yükseklik hangisi oluyor bunları detaylı bir şekilde değinmiştik. Bu sefer ise üçgende yükseklik ve alan bağıntılarını birbirleriyle ilişkilendirmiş olacağız. Öncelikle bir üçgende alan bulunurken işte bir üçgenin alanı genel formülüne baktığımız zaman taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Şimdi burada yükseklik terimini geçen haftadan öğrendik. Tabi burada taban dediğimiz olay nedir? Taban dediğimiz aslında bizim burada kenar uzunluğu. Yani şunu unutmuyoruz. Yüksekliğin tam karşısındaki kenar benim için artık bir tabandır. Ya da işte bu yüksekliğin H olan, buradaki H olan bu yüksekliğimizin karşısındaki kenar A olduğu için burası benim için BC doğru parçası ya da BC kenarı bir taban oluyor. Ya da geniş açılı üçgenlerimizde yüksekliğimizin tam karşısındaki kenar, bakın baktığımız zaman AB kenarı oluyor. O zaman benim için artık taban burasıdır. Aşağıda bir tane örneğimiz var. Hemen örneğimize değinelim. Dikkat ettiyseniz yüksekliğimiz 5 santimdir. Yüksekliğin tam karşısındaki kenar olan BC kenarı ise 10 santimdir. O zaman ben şunu biliyor muyum? Yüksekliğim 5 santim. Taban dediğimiz BC kenarı 10 santim. İkisini çarpıp 2'ye böldüğüm zaman ben üçgende alanı bulmuş oluyorum. Tekrar ediyoruz. Bir üçgende alan bulunurken taban çarpı yükseklik bölü 2 formülünden bulunur. Taban dediğimiz şey yüksekliğin tam karşısındaki kenar kaç ise bizim için taban odur. Dik açılı üçgenlerde yüksekliğimizin tam karşısındaki kenar BC kenarıdır. Geniş açılı üçgenlerde ise yüksekliğimizin tam karşısındaki kenar burada AB'dir. AB'nin değeri kaç ise onu alacağız. Yükseklikle tabanı çarpıp 2'ye böldüğümüz zaman biz bir üçgende alanı bulmuş oluyoruz. Hemen birkaç örnekte bunları detaylandıralım. Örnek veriyorum, hemen yüksekliklerimizi çizelim, tabanımızı çizelim, neyin ne olduğuna bir bakalım. İlk aşamada yüksekliğimizi çizelim, alanlarını bulalım diyor. Fark etmiyor nasıl çizdiğimiz. Benim için yüksekliğim burasıdır. Bunu biliyorum. Yüksekliğimi çizdim çok güzel bir şekilde. Yüksekliğim kaç birim? Hemen onun hesabını yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yüksekliğim var. Taban dediğimiz olay 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birimde bir taban uzunluğum var. O zaman ben alanı bulayım hemen. Alan eşittir.
Yüksekliğimiz 6, taban uzunluğumuz 6 bölü 2. 6 kere 6 36'dır. 36'yı 2'ye bölersek cevabımız kaç çıkacak? 18 birim karedir. Birinci üçgenimizin alanını bulmuş olduk. Şimdi geldik ikinci üçgenimize. Bir dik üçgenimiz var dikkat ederseniz. Dik üçgenlerde geçen haftadan bildiğimiz bir şey var. Nedir bu? Kenar uzunluklarının herhangi birisi yükseklik olabilir. Fark etmiyor. Yükseklik buraya aldıysa taban bu kenardır. Yok, ben yüksekliği burası aldıysam taban tam karşısındaki kenar olmak zorunda. Ben yüksekliği burasını almak istiyorum. Benim için yükseklik dediğimiz kısım burası olsun. Taban dediğimiz kısımda şöyle yazayım. Taban dediğimiz kısımda burası olsun. Şimdi bakıyorum. Yüksekliğim kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Burası 5 birim. Taban dediğimiz olay kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Çok kolay o zaman. Biz şunu biliyor muyuz hemen? Yükseklik alan eşittir. Yüksekliğimiz 5 çarpı taban dediğimiz olay 7 bölü 2. Yani benim için artık cevabımız 35 bölü 2 birim karedir. Bir diğer sorumuzda hemen devam edelim. Şurada hemen şöyle bir çizgimizi çizelim. Şimdi yine burada bir dik üçgen var. Şurada şöyle dik olduğunu biliyoruz. Yüksekliği ne taraf alırsak tam karşısındaki kenar tabandır. Yani ben yüksekliği burası alacaksam taban dediğimiz kenar burası olacak. Yok, ben yüksekliği burası almak istiyorsam taban dediğimiz kenar karşısındaki kenar olmak zorunda. Şimdi ya da temas ettiği nokta diyelim. Tam karşısındaki kenar demeyelim de. Şimdi baktığınız zaman bir, yüksekliği ben burası almak istiyorum. O zaman taban dediğimiz yer A ile temsil edersek burası olacak mı? Şimdi biraz düzgün, güzel çizersek daha iyi olacak. Şimdi taban dediğimiz kısım o zaman burası olacak. Şimdi yüksekliğim kaç birim? 3 birim benim. Taban dediğimiz uzunluk kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Taban dediğimiz kısımda 5 birim. O zaman ben hemen alanı buluyorum. Alan dediğimiz olay yükseklik ile tabanı çarpıp 2'ye bölüyoruz. O zaman cevap da 15 bölü 2 birim kare olacaktır.
Hemen altta birkaç tane soruyu sizlere bırakacağım. Ben hemen şu aşağıda bir tane geniş açılı üçgenimiz var. Bununla ilgili yüksekliği nasıl çiziyorduk, nasıl alan buluyorduk bunu göstermek istiyorum. Bir, öncelikle ben yükseklik olarak şurayı almak istiyorum. Buradan yüksekliğimi çizdim. Tamam. Şimdi yüksekliğimizi çizdiysek hemen şuradan da şöyle doğrultusunu hatta şöyle göstermek istiyorum. Şöyle doğrultusunda kendimi şöyle göstereyim. Burası bir dik üçgen olduğunu biliyorum. Şimdi yüksekliğimiz kaç birim? Önce ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim yüksekliğim 6 birim olsun. Yüksekliğin tam karşısındaki kenar, bakın bu doğrultu üzerinde olan kenardır. Ben taban olarak o zaman nereye alıyorum? Taban olarak aldığım yer burası olacaktır. Hesap yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Taban dediğimiz kısımda 5 birim oldu. Çok güzel. O zaman hemen alanımızı çok rahatlıkla buluruz. Yükseklik ile taban yani kenar uzunluğunu çarpıp 2'ye böldüğüm zaman ben alanımızı 30 bölü 2'den 15 birim kare olarak bulmuş oluyorum. Hemen yandaki soruya geçelim. Hemen yandaki soruya geçelim hiç vakit kaybetmeden. Şuraya şöyle bir çizeyim de birbirlerine karışmamış olsunlar. Şimdi yine burada yükseklik çizmem gerekiyor. Bir dar açılı üçgen. Nereden çizdiğimizi fark etmiyor. Ama en güzel, en doğru olan kısımdan hemen bir yükseklik çizmek istiyorum. Tam bu köşeden tam karşısındaki kenara indirdiğim ilk doğru parçası benim yüksekliğim olmuş oluyor. Hemen şöyle yüksekliğimi de 90 derece olarak belli etmek istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Benim yüksekliğim 4 birim. Taban dediğimiz kısımsa bunun tamamıdır. Yani kaç birim olacak o zaman tabanım benim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim olacak. Ben hemen şuraya yanlış yazdım öncelikle, birim kare olmaz, birim olacak. Evet. Ben hemen alanımı buluyorum. Alan eşittir yükseklik ile yani 4 ile taban uzunluğu 8'i çarpıp 2'ye bölmüş olacağız. 32 bölü 2'den cevabımız da 16 birim kare olacaktır. Sizlerden ricam bu kalan örnekleri defterinize yapmanızı istiyorum. Yine soru çözümlerinde bunlar üzerinden detaylı bir şekilde anlatımını yapacağız kalan sorularımızda. Hemen diğer sorularımıza geçelim. Artık birim hesabından değil de uzunlukları verilmiş üçgenlerin alanları nasıl bulunur? Bakın, yüksekliği verilmiş 6 santim. Tam karşısındaki kenar BC kenar oluyor ve onun da uzunluğu 10 santim olarak verilmiş. O zaman ben alanımı çok rahatlıkla bulabilirim. Alan eşittir. Yüksekliğim 6 santim Taban dediğimiz 10 santim çarpıyoruz 2'ye bölüyoruz formülde. 6 ile 10'u çarparsak 60'tır. 60'ı 2'ye bölersek tam 30 santimetre kare olarak bulmuş olacağız. Hemen gelelim yandaki örneğimize. Şurayı şöyle silersek. Baktığımız zaman yükseklik dediğimiz kısım bakın. H ile gösterirsek yüksekliğim benim burası olacak. Şöyle göstereyim yükseklik. Taban dediğimiz kısımda bakın yüksekliğin tam karşısındaki kenar yani şurası olacak benim için taban dediğimiz kısımda. Geniş açılı üçgenler. Tamamını kesinlikle almıyoruz. Bu 4 santimde ekleyenler olur. Biz bu 4 santimi hesaba falan katmıyoruz. Bunlara lütfen dikkat edin. Neden? Üçgenimizin kenar uzunluğu bakın LM ile sınırlı. Lütfen bunlara dikkat ediyoruz. O zaman hemen alan nasıl bulunuyordu? Yükseklikle tabanı çarpıp 2'ye bölüyoruz. Yüksekliğimiz 8 santim. Taban 11 santim çarpıp 2'ye bölüyoruz. O zaman 88 bölü 2'den cevabımız da kaç olacak? 44 santimetre kare olacak. Yanındaki örneğe geçelim hemen hızlı bir şekilde. Formülümüzü unutmuyoruz lütfen. Tabanla yüksekliği çarpıp 2'ye bölüyoruz. Ben dik açılı üçgenlerde yüksekliği 6 santim alacaksam o zaman taban dediğimiz kısım 9 santimdir. Yok. Yüksekliği 9 santim alacaksam taban dediğimiz kısım bu sefer 6 santim olacaktır. Ben yükseklik olarak 9 santim almak istiyorum. Burası yüksekliğim olsun. Burası ise taban olsun. Alanını hesaplıyorum hemen. Alan taban çarpı 6 çarpı yüksekliğim 9 bölü 2'den bulacağım. 6 kere 9 54'tür. 54'ü de 2'ye bölersek cevabımız kaç çıkacaktır? 27 santimetre kare çıkacaktır. Hemen aşağıdaki örneklerimize devam edelim. Dikkat ettiyseniz bakın. Yüksekliğinin nereden çizildiği çok önemli. Her zaman hani sorularda genelde A'dan çizmeye belki ediyoruz ama fark etmiyor. Dar açılı üçgenlerde 3 tane içerisinden yükseklik çizilebiliyordu. Burada dikkat ettiyseniz B kenarından bir yükseklik çizmiş. Benim yüksekliğim 12 santimse bakın karşısındaki kenar olan 8 santim yani AC kenarı bu taban oluyor benim için. Artık bunlara alışmış olmamız lazım. Hemen alanını bulalım. Alan eşittir. Yüksekliğim 12, tabanım 8, çarpıyorum ve 2'ye bölüyorum. 8 kere 12 96 edecek. 96'yı 2'ye bölersek cevabımız da 48 santimetre kare olacaktır. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Hiç vakit kaybetmeden şöyle şöyle çizelim. Bakın burada ise bir dik üçgen var. İçeriden de bir yükseklik çizilmiş. Dik üçgenlerdeki diğer yüksekliğin çizim şeklidir. L köşesinden tam karşısındaki kenara indirilen dik doğru parçası benim yüksekliğim oluyor. O zaman buradaki 4 santim yükseklikse tam karşısındaki kenar olan 6 santim kenar ise tabandır. Alan eşittir. Yüksekliğimiz 4 santim, tabanımız 6 santim çarpıp 2'ye bölersek cevabımız 24 bölü 2'den 12 santimetre kare olarak bulmuş olacağız. Ve hemen bu sayfadaki son sorumuzu da çözüp diğer sayfaya geçmek istiyorum. Baktığımız zaman bir geniş açılı üçgen. Ben yüksekliğim, bakın yüksekliğim dik olan kısmına baktığım zaman yüksekliğim üçgenimizde 6 santimse yükseklik, artık öğrendik yüksekliğin nasıl çizildiğini, 6 santimse benim üçgenimin taban uzunluğu, bakın taban dediğimiz kısım üçgen içerisinden arayacağız. 3 santimdir. Kesinlikle bunun tamamını alıp da 5 santim olarak hesap yapmak yok. En büyük yanılgımız burada olmuş oluyor. 2 santimi kesinlikle üçgene dahil etmek yoktur çocuklar. Hemen ne yapıyoruz? Alan için alan eşittir. Yükseklik dediğimiz kısım 6 santim, taban dediğimiz kısım 3 santim, ikisini çarpıp 2'ye bölüyoruz. 6 kere 3'ten 18 bölü 2'den cevabımız o zaman 9 santimetre kare olmuş oluyor. Örneklerimizle devam ediyoruz. Bir geniş açılı üçgenimiz var. Formülümüz yine belli. Yükseklikle taban kenar uzunluğu çarpacağız. 2'ye böleceğiz. Bakın yüksekliğim benim burada 10 santimse taban dediğimiz kısım o zaman benim için artık kaçtır? 8 santimdir. Hemen alanımızı buluyoruz. Alan eşittir. Yüksekliğim 10 santim. Taban dediğimiz kısım 8 santim. İkisini çarpıp 2'ye bölersek 80 bölü 2'den sonucumuz kaç çıkacak? 40 santimetre kare. Benim alan olarak bulduğum yer bakın bu boyalı kısımdır. Bu boyalı olan kısmın, kırmızıyla taradığım kısmın alanını biz 40 santimetre kare buluyoruz. Sakın ha kesinlikle ACD üçgenin alanı 40 santimetre falan demek yok. Sadece boyalı bölgenin alanı 40 santim olmuş oluyor. Şimdi geldik yandaki soruya. Bakın bir dik açılı üçgen. Yüksekliği 12 santim alıyorsam taban dediğim kısım 16 olacak. Yok öğretmenim ben yüksekliği 16 olarak alacağım diyorsanız o zaman taban dediğimiz kısım 12 santim olacak. Hemen alan diyoruz.
Ben yükseklik olarak 12'yi almak istiyorum. Taban dediğimiz kısımda benim için 16 olsun. O zaman yüksekliğim 12, tabanım 16. İkisini çarpıp 2'ye böleceğiz. Ben hemen yükseklikle taban uzunluğunu ikisini çarpıp 2'ye böleceksem bakıyorum hemen. 16 ile 12'nin çarpımı kaçtır? 16 ile 12'yi çarparsak hemen şurada hızlı bir şekilde çarpalım. 12, 32, 6, 1. 192 olacak. Ben burası 192 ise 192'yi 2'ye bölersek cevabımız kaçtır? 96 santimetre karedir. Son sorumuz bu sayfayla ilgili son sorumuz. Arkadaşlar bakın, yüksekliğimiz 10 santim. Burası yükseklik. Taban dediğimiz kısım ise bakın ADC üçgeninin alanını istiyor benden. Büyük üçgenin alanı. Yani iki tane içeride küçük dik üçgen var. Onların değil. O zaman benim için taban dediğim kısım bunların tamamı olacak. Yani 14 santimetre olacak. Burası benim için artık taban olacak. Parça parça almaya falan gerek yoktur. Hemen o zaman alanımızı buluyoruz. Alan eşittir yüksekliğimiz 10 santim, taban 14 santim çarpıp 2'ye bölersek cevabımızı bulmuş olacağız. İkisinin çarpımı 140'tır. 140'ı 2'ye bölersek 70 santimetre kare olacaktır. Geldik diğer sayfamıza, diğer sorumuza. Şimdi bence konuyla ilgili son anlatılması gereken yer olacak burası. Birkaç sorusunu ben kendim çözeceğim. Kalanlarını sizlere yapmanız için bırakacağım. Sadece burada bilmemiz gereken olay şudur. Bakın arkadaşlar. Taban verilmiş, yüksekliği bilmiyorum. Alan verilmiş. Şimdi taban uzunluğumuzu 9 santim olarak biliyoruz. Yüksekliğimizi bilmiyoruz ve alan 27 verilmiş. Şimdi yüksekliğimizin olduğu tarafa biz direkt artık cebirsel ifadeler bildiğimiz için direkt ben buraya x diyorum. Şimdi alan dediğimiz olay, hatta şöyle sileyim için alanı zaten vermişim. Normalde ben x sayısıyla 27, özür dilerim. Şöyle silelim, yanlış söyledik. X sayısıyla taban dediğimiz kısım 9 santim. 9 sayısını çarpacağım. 2'ye böldüğüm zaman 27 sayısı çıkmış olacak. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Ters işlem usulünden gideceğiz. Eğer ben bu sayıyı 2'ye böldüysem ters işlemden 2 ile 27'yi çarparım. 2 ile 27'yi çarparsak 54 gelecektir. 9 tane x sayısının değeri 54'müş. O zaman ben 54'ü ters işlemden çarptıysam bölüyorum 9'a. 9'a böldüysem o zaman x'in değeri kaçtı? 6'dır. Yani benim yüksekliğimin değeri 6 santim olmuş olacak. Hemen ikinci soruyla birazcık daha pekiştirelim bu işi. Şimdi yüksekliği vermiş, tabanı vermemiş, alanı 36 olarak vermiş. Hemen yükseklikle soru işaretini çarpıyorum. 2'ye böldüğüm zaman kaç çıkacaktı? 36 alanımızı verecek. Bakın 2'ye böldüyse sadeleştirme falan olaylarını şu an daha biz bilmiyormuşuz gibi davranıyoruz. Normalde sadeleştirme yapabiliriz. Eğer 2'ye böldüysek ters işlemden ne yapacağız? 36 ile 2'yi çarpacağız. 36 ile 2'yi çarparsam 72 olarak bulmuş olurum. 8 tane soru işaretinin tamamı kaça eşitmiş? 72'ye. 8 ile çarptıysam o zaman ters işlemden ne yapacağım? Hemen 8'e böleceğim. 72'yi 8'e bölersem cevabımızı taban uzunluğunu ben 9 santim olarak bulmuş olurum. O zaman buradaki sorumuzun cevabı 9 santimdir. Mesela alttan bir tane de geniş açılı üçgenlerden çözmek istiyorum. Bakın tabanı bilmiyorum. Normalde benim tabanımın olduğu yer burasıdır. Tabanı bilmiyorum. Yüksekliği biliyorum. Yükseklikle 14 ile soru işaretini çarptığım zaman yani tabanı 2'ye böldüğüm zaman cevabımız kaçtır? 28'dir. Tabii ben burada ne yapacağım? Hemen 2'ye böldüysem ters işlemden 2 ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. 28 ile 2'yi çarparsak 56'dır. 14 tane soru işareti 56'ya eşit demektir. O zaman ben 56'yı da 14'e bölersem ben taban uzunluğumun tam olarak 4 santim olarak bulmuş olurum ve benim istediğim cevap da 4 santimdir. Çocuklar kalan soruları sizlere yapmanız için bırakacağım. Hafta içerisinde yine sizlerle birlikte soru çözüm videomuz olacak. Orada yapamadığınız sorulara birlikte değineceğiz. Geçen hafta sizlere ödev vermemiştim. Yüksekliği sadece anlatmıştık. Bu hafta yükseklik ve alanı komple bitirmiş oluyoruz. Sadece soruları kalmış oluyor. Ödevlerinizi de inşallah K12 sisteminden sizlere aktarmış olacağım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.